Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi sekiz Kasım haftasında Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet, tarot eğitimimiz başlıyor arkadaşlar. yirmi birindeydi fakat yeni aydan sonraya atmaya karar verdik. Bu başlangıcın daha hayırlı olacağını düşündük. O yüzden yirmi dokuz Kasım Salı akşamı başlayacak. Tarot'un tüm derinliklerini inceleyeceğimiz bir eğitim olacak. üç ay sürecek. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Yükselen koçlar neler yaşayacak bunu merak edenler ise Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisine baktığımızda bir kere pazartesi günü hayatınızla ilgili önemli bir anlaşma, iş görüşmesi, resmi evraklarla ilgili bir şeyler varsa bunlarla ilgili çok büyük bir avantaj, çok güzel bir süreç yaşayabilirsiniz. Çok doğru bir gün olduğunu söylüyor. Tabii ki eğer ki bakın böyle bir şeyiniz yoksa da daha uyumlu, daha böyle anlaşmaya yönelik, insanlarla, kendinizle, hayatın içerisinde karşılaştığınız durumlara daha uyumlu, daha böyle kıvrak zekanızı kullanarak ortaya daha doğru bir e, imaj çizeceksiniz. Ve salı günü iki şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bir, kara kediler araya girecek. Ortalığı karıştıran, arkanızdan dedikodu yapan bir insanlarla ilgili bir şeyleri öğrenebilirsiniz. Ya da hayatınızla ilgili bugüne kadar emek harcamaya karar verdiğiniz ya da e, nasıl diyeyim, uzun süredir çaba harcadığınız bir şeyin e, güzel bir sonucunu alma şansınızın çok yüksek olduğunu gösteriyor kartlarımız. Ve çarşamba günü seçimler, ikilemler, hayatınızla ilgili ya da karşılaşacağınız durumlarda kararsız kalmak, sürekli başkalarının fikirleri doğrultusunda kendinizi yönlendirmek gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Buna da birazcık dikkat edelim. Perşembe gününe baktığımızda bir yolculuk yapma durumunuz söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir haber gelebilir. Ya da birçok şeyden uzaklaşıp artık daha inzivaya çekilerek kendinizi dinlemek için çok güzel bir süreciniz olabilir. Bunu iyicil olarak algılayalım. E, Cuma'ya baktığımızda ise daha böyle kendiniz için emek harcadığınız, başarıya ulaştığınız, hatta ev emlak arsa konularında biraz harekete geçebildiğiniz, özellikle çocuk isteyenlerle ilgili olarak bugün çok doğru bir gün, güzel bir haber gelebilir bununla da ilgili. Yalnız Hafta sonuna birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü orada böyle yanlış anlaşılmalar, ağzınızdan çıkanı kulağınızın duymaması, kendi ikilemleriniz içerisinde çok boğulma, çok fazla blokaj oluşturup e, güvensizlik hali oluşturmak gibi böyle bir hafta sonu sıkıcılığının içerisinde olabilirsiniz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi enerjimiz bu hafta bunlarla ilgili olacak. Peki e, ben mutluyum. İlişkim nasıl? Biraz ilişkilerden bahsederiz. Mutlu olan, düzenli olan ilişkilerde lütfen cuma ve cumartesi gününe birazcık dikkat edelim. E, bugüne kadar, yani cumaya kadar olan her şey gayet iyi gidiyor. E, şöyle söyleyebilirim. Eğer ki hani e, ilişkinizde bir sıkıntı yok, gerçekten iyi giden bir süreç ama cuma günü kafanızı bulandıracak. Fakat partnerinizin e, etrafındaki insanlar nedeniyle bazı sıkıntılar olabilir ve bunu partnerinize çok fazla yansıtabilirsiniz, haberiniz olsun. Peki benim ilişkim bitti, geri döner mi? Bu hafta dönme ihtimali var ve hiç ummadığım bir anda karşına çıkabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Ben yalnızım, hayatıma biri girebilir mi? Evet, e, bir insanın gelişi görünüyor. E, bazı şeylerden artık tamamen arınmak, yeni bir sayfa açma isteğiniz söz konusu. Cuma, cumartesi ve pazar bu üç gün karşınıza bir insanın çıkması. Fakat birazcık fazla ağırdan alan, fazla oturaklı, böyle istikrar isteyen, bir düzen ve kontrol manyağı olan bir insan gelebilir. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda neler olacak? Evet, bir umutsuzluk hali var. E, hayatınızda bir şeylerin artık umutluluğun bir türlü sürekli agresif bir enerjiyle, inatlaşan bir enerjiyle, kavga ve tartışma üzerine kurulu olan bir durumu söz konusu olacak. Ve özellikle bu hafta Perşembe ya da Cuma günü e, hayatınızla ilgili hani karşınızdaki partnerin başkalarının etkisi altında kalarak size bu şekilde davrandığını çok fazla düşünebilirsiniz. Ya da e, fazla gizemli davranışları kafanızı çok bulandırabilir. Bu nedenle kafanız böyle daha da karmaşıklaşacak. Fakat özellikle Perşembe gününe dikkat etmekte fayda var. Neden? Çünkü Perşembe günü hayatınızda e, şöyle bir şey, bir yön belirleyeceksiniz. Uzun soluklu olacak belki ama ve önünüze çok fazla engel çıkacak. Bu hedefi doğru mu kullanıyorum, yanlış mı kullanıyorum, şöyle mi oluyor, böyle mi oluyor gibi kafanızda çok fazla soru işareti olacak. Başarıp başaramama konusunda çok fazla ikileme düşeceksiniz ama hayır. Bence bunun üstünde gitmenin çok büyük bir faydası olacak sizin için. Şimdi arkadaşlar tılsımlarla ilgileniyorum ben beş senedir. Artık sizler de beni takip edenler öğrendiniz. Aşk, bolluk, bereket birçok konuda yapılabiliyor ve kadim sembollerle bilinçaltını harekete geçiren e, tılsımlar bunlar. İlgilenen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir.
Bu haftanın bakın çok dikkat edin. Salı, çarşamba her şey güzel giderken bir anda e, bir ortalık tekrar karışacak ve kafan allak bullak olacak. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Biraz da iş, para, kariyer konuşalım. Evet, önemli bazı başlangıçlar var. Hatta iş hayatınızı çok fazla etkileyecek durumlar ama bu iyi ya da kötü. Fakat burada bir kaotik enerji var. Yani yeni duruma alışmak, o yeni durumun içerisinde kendi istediğini becerebilmek adına da çok fazla bir çaban olabilir. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Ama tabii ki iyicil bir tarafı var mı? Fazlasıyla var. Fakat bu iyicil olana gitmek için geçen sancılı bir süreci bu hafta yaşayabilirsin. Özellikle Ee, şöyle söyleyeyim, Perşembe gününe çok dikkat edin. Perşembe sizin için çok hayırlı bir gün olabilir. Çok güzel bir haber alabilirsiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Küçük esnafa baktığımızda evet, pazartesi biraz sıkıntılı görünüyor ama pazartesiden sonra bayağı bir rahatlama, birazcık fazlasıyla kendi uzmanlığınızı konuşturacaksınız. Gelecek olan bir haber özellikle çarşamba günü canınızı bayağı bir mutlu edebilir, sizi keyiflendirebilir, daha böyle bir coşku enerjisine götürebilir. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar, devletten gelecek bazı haberler bayağı canınızı sıkacakmış, bilginiz olsun. Ya da yapacağınız bir anlaşma ile ilgili bayağı bir ortalığı karıştırabilirsiniz. Aile, dostlarınızla olan ilişkilerde küs olduğunuz bir insanla barışma isteğiniz olabilir ama daha da büyük bir tartışma olabilir. Bence buraya girmeyin. Özellikle bir aileden erkekle bayağı bir çatışma, arkadan iş çevirme ya da sizin mutlu olmayacağınız bazı durumlara getirebilir sizi. Peki ev, emlak, arsa konularında evet bir fırsat var ama sen bunu daha mantığına, hani aklının verdiği kararla harekete geçirirsen doğru olacak diyor. Fakat miras konularında önemli bir insan, bu imza atacak bir insan olabilir, saygı duyduğun bir insan olabilir, bir ortalığı karıştıracak gibi de görünüyor. Araba alıp satma konusunda da evet Perşembe günü bir karar verebilirsin. Özellikle göz hastalıklarına, göz tansiyonuna, gözünüzün kontrolünü bu hafta yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Ve bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.